Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Madde bağımlılığı dünyada toplumların karşı karşıya kaldığı küresel sorunlarından biri haline gelmiştir. Dolayısıyla tüm devletlerin, tüm kurumların, tüm bireylerin topyekün bağımlılıkla mücadelede kararlılıkla ve etkin şekilde rol alması çok önemlidir. Bugün ülkemizde bağımlılıkla mücadele çalışmaları Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde kurulan 12 bakanımızın da üyesi olduğu Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu koordinasyonunda yürütülmektedir. Değerli basın mensupları, şunu net olarak biliyoruz ki bağımlılıkla mücadelenin temeli önleme çalışmalarıdır. Bu önleme çalışmalarının en iyi yapan ülkelerden birisi de ülkemizdir, Türkiye'dir. Öyle ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 2023 yılı bütçemizde bağımlılıkla mücadele programına 4 milyar 741 milyon lira kaynak ayrıldığı görülmektedir. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığımızın Narkotim projesiyle maddeye kolay erişimi imkansız hale getirmek için başarılı bir çalışma yürütülmektedir. Yine bu madde kullanımına ortam hazırlanmaması için metruk binaların yıkıldığını ve hemen her gün zehir tacirlerine kıskıvrak yakalandığını da ekranlardan görmekteyiz. Uyuşturucuyla mücadele uygulaması Uyuma projesiyle vatandaşların elektronik ortamda kimliği gizli tutularak seri bir şekilde bildirimde bulunmasına imkan veren yerli bir yazılımla uyuşturucu suçlarının önüne geçilmektedir. Atık sulardan uyuşturucu ve diğer maddelerin izlenmesi projesi sayesinde bölgesel uyuşturucu kullanım tespiti de sağlamaktadır. Değerli basın mensupları, uyuşturucuyla mücadelede Yeşilay'ımızın her türlü bağımlılıklara karşı farkındalık ve önleme çalışmalarında başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyada öncü sivil toplum kuruluşları arasında yer almaktadır.
Yeşilay, Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı'yla her yıl yaklaşık 10 milyon öğrenci ve 3 milyon yetişkine ulaşarak bilgilendirmeyi sağlamaktadır. Sağlık Bakanlığı bünyesinde yer alan AMATEM'lerle de madde ile tanışmış bireylerin tedavileri sağlanmaktadır. Yine 81 ilimizde yaygın şekilde açılan Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimizle YEDAM'da uyuşturucu bağımlılarına yönelik ücretsiz psikolojik ve sosyal destek sağlanmakta ve yeniden hayata kazanması için uzman ekiplerce de hizmet verilmektedir. Bu musibete ülkemizdeki bir vatandaşımızın dahi bulaşmaması için, kökünü kurutmak için uyuşturucu çetelerine geçit vermemek için gece gündüz demeden çalışan İçişleri Bakanlığımız nezdinde kahraman Türk polislerimize ve jandarmalarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve yine bu yıl gümrüklerde uyuşturucu madde kaçakçılığıyla mücadele kapsamında yürütülen operasyonlar neticesinde yüksek miktarda uyuşturucu ele geçirilmiştir. Gümrüklerden uyuşturucu geçidine kesinlikle izin vermeyen Ticaret Bakanlığımız nezdinde tüm gümrük muhafaza ekiplerimize teşekkür ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Değerli basın mensupları, son olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde devlet, millet el ele vererek ortaya konulan irade ve tüm imkanlarla başarıyla yürüttüğümüz uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadelemize Türkiye yüzyılında da kararlılıkla devam edeceğimizi ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum.